Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size hem aküler hakkında biraz bilgi vereceğim hem de bu akülerle ilgili yaptığım bir cihazı tanıtacağım. Bu cihaza benim ihtiyacım oldu. Bir iki arkadaşımın daha ihtiyacı olmuştu. O yüzden böyle bir pratik bir cihaz yapmaya karar verdim. Bunu size de tanıtmak istedim. Ee, belki sizin de ihtiyacınız vardır ve benden satın almak istersiniz veya kendiniz yapmak istersiniz. Çünkü basit bir cihaz. Onu anlatayım size öncelikle. Elimizdeki akülerin bir tarafında veya kullanım kitapçığında bu şekilde yazılar görebilirsiniz. Görmeniz gerekir zaten. E, bu üstteki rakamları koyacağım. yirmi santigrat derecenin altına bakın. Diğer yazılar uyarı. E, onu es geçelim. Şimdi burada on dört nokta yirmi sekiz on dört nokta elli iki diyor. Bu rakam e, şarj ediyorsanız, sık bir döngüye giriyorsa akünüz, bu akünüzün maksimum şarj e, voltajını gösterir. Yani şarj cihazları on dört nokta yirmi sekiz ile on dört nokta beş yani veya elli iki volta kadar, volt arasına kadar aküyü doldurup tam şarj durumuna getirir. Ondan sonra da şarjı keser. Akünüz şarj oldu demektir. Standby konumunda, yani bekleme modunda kaldığı zaman ise on üç nokta elli veya on üç nokta yetmiş dört arası bir rakamda durması gerekir. E, bu akünün voltajı. Fakat biliyorsunuz akümüzü şarj ederiz. Sonra bırakırız. E, bir ay sonra gittiğimiz zaman e, akünün on iki volta, on bir volta düştüğünü görürüz. Veya e, özellikle teknede teknesi olan arkadaşlar akülerini kışın mıydı? Sanırım kışın kullanamadıkları için bırakırlardı teknede. Her e, kış bir akü kaybeder. Traktörü olan e, arkadaşlar oluyor. Traktörü sezonu bittikten sonra bazıları taksi gibi kullanmayıp garaja çekiyor. Ondan sonra gidiyor, sezon başlayınca aküsü bitmiş oluyor, basmıyor. Veya benim gibi birkaç iş makineniz veya birkaç aracınız varsa hepsini aynı anda kullanamadığınız için çoğu bekliyor. Ayda bir sıra gelebiliyor. Mesela benim öyle. Çiftlikte yaşıyorum. Aşağı gitmem haftada bir oluyor. O da hangi araçla gideceğim belli olmadığı için e, o gün onu kullanıyorum. Yani bir araca ayda bir sıra geliyor. Aküleri bitiyordu. Benim de ihtiyacım oldu. O yüzden böyle bir cihaz yaptım size.
Ve kendime daha doğrusu size bunu tanıtıyorum. Bu cihazın görevi az önce gösterdiğim standby konumunda aküyü tutmak. Aküyü bitik de bağlasanız ona şarj cihazı gibi gelir doldurur, on üç nokta yedi on üç nokta sekiz civarına getirir. Orada bırakır, sıfıra iner. Bu da sizin ve sürekli şarj konumunda tutar. Şarj etmez, standby konumu, yani olması gereken rakamda tutar. İsterse bu şekilde bir yıl beklesin. Ne sülfatlaşma olur akünüzde, ne güç kaybı olur, ne de akünüz şarjı biter. E, bunu tek akü için kullanmanıza gerek yok. Altı aküyü de paralel bağlayıp bunu başına bağlarsanız bu hepsini e, bir yıl boyunca, iki yıl boyunca artık ne kadar akünün bekleme ömrü ne kadarsa akünüzü daha sağlıklı tutmaya yarar. E, bu cihaz basit, yapımı da basit. O yüzden e, fiyatı da uygun oldu benim açımdan. E, maliyet artı işçilik koydum. Yani maliyet kadar işçilik koydum üzerine. E, arayan çünkü şu anda fiyat veremiyorum. Yarın öbür gün maliyet değişiyor, işçilik değişiyor ama video kaldığı için belki kendiniz yapmak istersiniz. Belki yapamam, senden alayım derseniz. Su geçirmez yaptım bunu. Yani kenarlarına e, sıcak silikonla yapıştırdım. Hani traktör dışarıda olsa dahi kutup başlarına bağlayın. Suyun altında kalsa da bozulmasın diye cihaz. Bakın bu aküde de yazıyor. E, dikkat ederseniz on üç nokta sekiz, işte on üç nokta bilmem kaç. E, bu akülerin hepsinin bir bekleme voltajı vardır. Bir de şarj voltajı vardır. İşte o bekleme voltajında akünün beklemesini sağlamak için e, ve uğraşmamak için biz bunu e, bu cihazı bağlamamız yeterli. Dediğim gibi isterseniz sekiz tane iki yüz amperi koyun, paralel bağlayın. Bu cihazla bağlarsanız onları voltajında tutacaktır. Bu iş gören pratik bir cihaz. Yapımı da basit. Yani yalnızca bunu ayarlayacaksınız. on üç nokta yedi volta sabit bir akım ve gerilim verecek. Şimdi her akünün boşluk durumuna göre, bitiklik durumuna göre çektiği amper farklıdır. Akünün büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre bekleyen aküleriniz varsa eğer boşta çok işinize yarar. Şimdi mesela burada bir kaç amper çektiğine bakalım. İki tane boş aküyü koydum, bir amper çekti. Aküyü dikkat edin. Habire düşüyor çektiği amper. Aküler doldukça çektiği amper de düşecek. En son sıfır ampere gelip orada bekleyecek. Eğer akülerin iç direnci birazcık voltaj harcamak isterse hemen voltajı bu cihaz karşılayacak. Yani bir e, elektrikli motosikletiniz olduğunu varsayalım.
Yazları kullanıyorsunuz ve kışın e, gittiğiniz zaman memlekete e, bir yıl sonra geliyorsunuz, aküler sülfatlaşmış. Bunu önlemek için aküleri sökersiniz, hepsini paralel bağlarsınız. Bu cihazdan bir tane alıp tutturursanız, artısına eksisine fişe takarsanız hiçbir tehlikesi yok. Siz gelene kadar akülerinizi e, bekler. Bu cihaza akü bekçisi ismini koydum. Yani aküleri sürekli beklediği için e, bu cihazı böyle analım isterken veya konuşurken. E, bu cihazın zaten görevi de bu. Yani e, bunun mesela şu anda bahsettiğimiz, gördüğünüz gibi sıfır nokta yedi amper çekmeye başladı. Çünkü aküler doluyor. Bunlar küçük akü. E, biraz sonra büyük aküye gidelim. Büyük akü e, de deneyelim. yüz elli amperlik bir aküden. E, ben burada orman işletmesinin e, işlerine de bakıyorum. Burada orman işletmesinin elimde beş altı tane aküsü vardı. Onların bitmemesi için böyle bir şey cihaza da ihtiyacım oldu. Kendi araçlarım için de her aracıma bir tane koyacağım. Getirdiğim zaman prizin yanına takacağım. Aküsünde kullanmadığım süre içerisinde aküsü bitmesin. E, kaçak bile olsa herhangi bir yerden e, bu onu karşılayacaktır. Yine aküye yük binmeyecektir. Bunu ben bir iki aydır kullanıyorum e, ve çok memnun kaldım. Ne zaman gitsem aracım basıyor. Çünkü uzun süre beklediği zaman aküler yeni de olsa basmıyordu. Bundan kurtulmuş oldum. Bu birçok insanın işine yarayacağını düşündüm. Şu anda gördüğünüz yüz elli amperlik bir aküyü ölçtük. Bakalım bu kaç amper çekecek. Bastığımız zaman bir buçuk yani bir nokta iki amperle başladı. İndi. Bu da zaten voltajı yüksek olduğu için bu da dolmak için fazla bir ampere ihtiyaç duymadı. Bu doldukça cihaz amperi kısar ve en sona geldiği zaman amper çekmeyi bırakır. Dengelenince on üç nokta yedi volta geldikten sonra cihaz da ondan fazlasını vermediği için o voltajda kalır ve akünüz veya aküleriniz o voltajda siz bir daha kullanana kadar bekler. E, bu cihazın tanıtımı bu. Böyle bir e, ihtiyaç e, olduğunu, böyle bir cihaza ihtiyaç olduğunu zaman içerisinde ben de gördüm. Kendim için de sizin için de böyle bir ihtiyacın varlığı e, beni bu cihazı yapmaya e, itti. Gördüğünüz gibi on iki nokta sekiz volta çıktı. Bir de şu cihaza, diğer aküye bakalım. Bu aküden herhangi bir Ya burada da boş akü yok yani gördüğünüz gibi. Aküler de hep dolu. Keşke şöyle beş volta altı volta inmiş bir akü bulsaydık da onu şarj etseydik. Yani e, şarj cihazı olarak da kullanılabilir. Koyduğunuz zaman aküyü e, şarj eder. Belli bir şeye, dinginliğe getirir aküyü. Orada kullanabilirsiniz. E, ama bunun yapılış amacı dediğim gibi akü bekçisi, aküleri e, emanet edip gidebileceğiniz güzel bir cihazdır. E, bunu ister kendiniz yapın, ister benden edinmeye çalışın. E, bu cihazın size ihtiyacınız varsa e, kendiniz de yapabilirsiniz. Ama ya bu cihaz basitmiş ben de yaparım diye yorumlara yazmayın. E, o hiç hoş yorum değil. Yani size kimse yapamazsınız demedi. E, kendiniz de yapabilirsiniz. Özellikle söylüyorum. Çünkü bazı videolarımda yaptığım cihazlara, aa ben bunu biliyorum, ben T L dört yüz otuz bir ile yaptım. E, ben de bunu yaparım. Ya yaparsan yaparsın kardeşim. Yap, sat işte, insanlar alsın. Daha uygun fiyata ver. Daha uygun fiyata alsınlar. Sen de kazan, hem insanlar kazansın. Boş boş yorum yapacağına. Neyse, böyle bir e, insanın sinirleri bozuk olunca bu konuda böyle geveze oluyor. Ben sizi bu konuyla ilgili fazla sıkmayayım. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.